İnanmıyorum. Tamam. Şöyle bir kaçış yolu yapacağım kendime. En son S C P'lerden birinin mekanını bulmuştum ve bu mekan acayip sıkıntılıydı. Ne yapacağımı bilmiyordum. S C P'nin ne olduğunu bilmiyordum. Kendisi sadece bir kağıt parçası gibi gözüküyordu ama bu bence daha tehlikeli kılıyordu onu. Çünkü onu masum bir şekilde elime alacaktım ve ardından bam, patlak verecekti. Doğru da oldu. Kağıdı elime aldığımda, okuduğumda bambaşka bir boyuta ışınlandım. Her yer kapkaranlıktı ve arkamda beni izleyen birinin olduğunu görüyordum. Bu biraz panikletti çünkü gerçekten ne vardı, ben neredeydim, beni öldürecek miydi derken evet, bu S C P direkt olarak size öldürüp bütün oyununuzu bitiriyormuş. Yani en baştan tekrardan başladım ve tekrardan kasıldım. Lan o lan o lan nasıl yani? Nasıl yani? Yok. <laughs> Hayır. Nasıl yani? Burada biraz duralım çünkü çok heyecanlandığım bir olay var. Gelecekte yazılımla uğraşmak istiyorsanız algoritma kurmayı iyi bilmeniz gerekiyor. Yeni kitabımda size hem algoritma öğretiyorum hem de dünyayı kurtarmaya çalışan bir çift insanın hikayesini anlatıyorum. Kitabın öğretici yanı kitabı sizin yönetmeniz. Peki kitabı nasıl mı yönetiyorsunuz? Bölüm sonlarında size iki seçenek veriyorum. Biri yanlış, birisi ise doğru. Böylelikle yanlış yola giderseniz doğrusunu öğrenmiş oluyorsunuz. Kitabın sonunda üniversitede bilgisayar mühendisliğine giriş konularının bir kısmını kolayca öğrenmiş olacaksınız. Kitabı adınıza imzalı almak isterseniz w w w nokta doğukan adal nokta com'da şu an satışta. Eğer normal şekilde almak isterseniz aklınıza gelen ilk kitap satan siteye kitabın adını yazmanız da yeterli. Evet, kitap çıktı diye heyecanla böyle anlatayım dedim. Ee, o zaman hadi videoya geçelim. Ha! Yok, ben ben hiç almak istemedim şu an. Tamam, burası hiç iyi bir yer değil. Güvende olabileceğim çok hafif bir alan inşa etmek istiyorum buraya. <laughs> Hediyemiz var. Ya ben nereye geldim? Affedersiniz. İstemiyorum. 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 Bu şey haz... Dostum sen lütfen gider mi? Lan? Hayır ya. Yine mi bu şey? Ben nasıl bir şeyin içine girdim şu an? Şurada bir tane daha portal var. Kaçışım mı? Hiçbir fikrim yok. Daha derine gidersem de öyle bir sıkıntı var. Ben şu an <laughs> hiç hoş şeyler görmüyorum. <laughs> Evet. Aa, hiç iç açıcı değilsin. Şurada bir tane portal var. Ya portal beni daha derine götürecek ya da buradan kaçabileceğim. Buradan da iyi bir şey çıkarmış aslında yani çok havalı manzaralı bir yerdeyiz ama ben şuradan yardırıyorum. Çok güzel.
Bu arada şöyle bir şey yapacağım. Bir hediye daha açacağım. Çünkü içinden ne çıkacağını hiç bilmiyorum. Bu zaten asıl olay değil mi? Evet. Yok. Tamam. Yok yok, ben fazla kaşındım bu sefer. Benim benim hatam. Evet. Başka bir S C P. S C P beş yüz yirmi dokuz. Saldırıyor musun sen? Hayır, saldırmıyorsun. Sadece yarım bir kedisin ha. Peki abi, dünya gördüğüm <laughs> en boş S C P falan yani. Hop. Oğlum sen nesin? Oğlum nasıl sesler çıkarıyorsun sen? Tamam, şimdi bir tane daha S C P'miz var burada. Ve burası bayağı geniş duruyor. O yüzden daha sıkıntılı. Ve dördüncü seviye bir kart istediğine göre ger- gerçekten sıkıntılı. Geçenlerde dedim tamam hadi hilesiz falan filan da artık böyle etrafı kıra kıra gideceğim. Havalandırmalar bol bol, çok çirkin sesler geliyor. Yok, sürüngen bir şeyler var. Ben şu kapıyı kapatayım. Kendimi de aslında onlarla beraber burada bırakıyorum. Bu hoş bir şey değil. Şimdi gereksiz eşyaları bırakmam lazım. Mesela bu ne? Level üç kart vermişler, buraya koymuşlar. Tam level üçe kadar en azından kartımız bedavaya oldu. Burası ne? Tamam. Son S C P olayından sonra gerçekten kendime hiç güvenmiyorum. Tamam, gereksiz şeyleri bırakalım. At sürmeyeceğim büyük ihtimal. Kemikleri bırakayım. Tüyleri bırakayım. Fenerimiz var. Yayımız var. Tamam, güzel gayet. Şimdi. Burası kilitli. Direkt açamıyorum. Burası ne istiyor? Üçüncü seviye kart istiyor. Okey. Merhaba. Ne kadar canım var? Canı da baya fazla bu arada. üçte de ölmedin. dört. Yo, dörtte de ölmek istemiyorum. beş. Dostum siz ne kadar vuruyorsunuz tam olarak? Pek bilmiyorum ama zararlı mısınız acaba? Aa, burada ne olduğunu öğrenmek istiyorsam ki şu an pek istemiyorum. S C P yüz kırk sekizmiş bu. Oo, tipe bak. Hayır, hayır. Gelme lütfen. Tipe bak. Baba bak bak nasıl yürüyor. <laughs> Hayır. Tamam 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 tamam. Şimdi şurada bir balkon var. Bu balkonun ne olduğunu bilmiyorum. Buraya gitsem daha mantıklı gibi geldi. Burada alabileceğim ekstra bir doküman bir şey yok. Tamam, burası da... Oh! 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 İlk kez bu kapılar beni kurtardı. Tamam, bu kapının arkasında da ne olduğunu biliyoruz.
Yok abi. Tamam. Özellikle suda savaşmam lazım bunlarla, yoksa hiç etkili değil. Tamam. Seviye iki kart. Biz şu an başka bir yere gidiyoruz sanki. <laughs> Kesinlikle böyle bir buton koyuldu. Vesaire, ben inanmıyorum. Tamam. Şöyle bir kaçış yolu yapacağım kendime. <laughs> Of! Çığlığa çığlık ha. Yok ben ne... Aynen. Kaçış noktamdı değil mi burası benim? Şu an öyle bir kaçacağım ki buradan. Tam olarak aşağıda bir şeyler var mı bilmiyorum ama şu buton kesinlikle masum değil. Nasıl yani? Bir dakika. Hiçbir şey olmadı. Bu böyle geliyor. Buradan gidiyor. Anca meşale koyaraktan karanlığa gidebilirim. Yoksa yaratık beni yiyecek. Aha, geldik bir yere. Burası neresi? Oo! Abi <laughs> hiç hiç düzgün durmuyor. Ama kapının nereye gittiğine bir bakacağım Flamingo abim, tamam mı? Sen de beni öldürmemeye çalışıyor sırada. Aha da böyle bir şey. Bu az önce aç- açamadığımız kapı öbür taraftan açılıyormuş. Ve orası da bizi buraya yönlendiriyor. Burada bir kapı var. Oh hayır. Çok garip sesler çıkıyor içerisinden. Burada garip flamingolar var. Kazacağım ve yukarıdan bakacağım. Aha, flamingo yok burada şu an. Alo flamingolar. Aha, bir tane burada. Dostane durmuyor, evet. Alo. Tipe bak. Abi flamingo tarafından öldürülmek istemiyorum. Flamingolar çok tatlıdır. Ben de senin bardağın var be. Su falan içiyorum yani, tamam. Kahve falan içiyorum. Hayvanlara bak. Hatta yakın bir arkadaşımın en sevdiği hayvansınız oğlum. Oğlum bu böyle olmak zorunda mıydı flamingo? Bir de S C P ya bu. Oh, oh, hayır. Oh, tamam, okey. Burası neresi? Backrooms flamingoları. <laughs> Oğlum burası neresi cidden? Burası şakasız Backrooms'a geldik abi. Oraya neden bir şey konulmuyor abi? Oğlum burası neresi lan? Oğlum bir şeyler de konulmuyor bu arada. İlginç bir yer burası. <laughs> Çalışan flamingolar. Ben oraya gitmeyeceğim. Ben hatta burada daha fazla vakit harcamak da istemiyorum. Ben şuradan kaçacağım. Oo, anlıyorum. Anlıyorum. Bunlar blok koyabilen tiplerden varsa bu arada bittim. Bazıları hatta taşları falan kırabiliyor. Öyle olursa bittim. Aa, okey. Hop, virüs. Oğlum sen çok vuracaksın gibi geliyor. Aha. Oha. Sakin, sakin. Of.
Şimdi bu parçadan dolayı bunlar enfekte olacak değil mi, bu kan parçalarından dolayı? Mesela kesin şunda bir enfektelik var. Emin miyiz? Evet, o sırada kafamın arkasından uçtu. Neyse, enfekte de değilmiş. Koyunu boşu boşuna kestik. Evet. Şimdi. Karşı taraf pek tekin durmuyor. Özellikle şuradaki örümcek ağlarından sonra pek emin olamadım. Çünkü parazit modunun bildiğim kadarıyla bir örümceği var ve o örümcek bayağı öldürücü. Gördüğüm şey tam ortadan ikiye yarılmış bir kutup ayısı ve bu hoş bir şey değil. Keşke okum olsaydı. Aha! Aha! Bir dakika, bu adam bunu alıp mı götürecek? Evet. <laughs> Bu adam beni bu portala sokup o kadar fazla şey yaşatmışken gidip de hiçbir şey yapamaması rahatsız edici oldu. Aha. Ayı nereye gitti lan? Şu an ayının olmayışına güveneceğim ama aa, o dil falan. Ah. Evet. Tam o kadar da zorlu bir şey değilmişsin ki sen. Rahatsız edici yani. Aynen zıpla abi o. Yani şu şey daha gerici, daha korkutucu bütün her şeyden. Aynen. Bu inek yumurtaları öbür ineklerin içinden düşüyor. Ve ben hep bunları gördüğümde hileymişim gibi anlaşılmamak için böyle açıklamaktan bıktım. Ekstrem bir amacı var mı onu da bilmiyorum. Aa, yaratık olması için kazmayla falan mı vurmam lazım? Aynen öyle, tamam. Şimdi bunlar önemli. Normal inek kesmek yerine bunları kesmem çok daha mantıklı. Ve zaten bunun içinden tekrardan inek yumurtası çıkıyor. Güneş parçaları alabildiğimiz için bu yaratıklar önemli aslında. Oo, <laughs> korktum, aklım çıktı. Öbür inek ne? Dostum. Alo alo. Lan nereye götürüyorsun lan ineği? Allah, öbür inek de buradaymış ki. Aynen. Az önce hayatımın en ilginç olaylarından birini yaşadım. <laughs> Hani normal bir yaratığı aldı falan filan ama yani onun ineğin ne suçu vardı? Yani sürekli karşı... Yok yok, tamam tamam. Bak sürekli karşımıza bir yaratık çıkıyor. Ben sonra ona bulaşıyorum. Sonra bir şekilde kaçıyorum. Bu böyle bir döngüye girdi. Ve bu döngü artık... Hayır. <laughs> Hayır ya, hayır ya. İşte bundan bahsediyorum. Bir kalkan yapmam lazım şu saçma aptal yaratıklar için. Bak o tiplere bak. Aşırı rahatsız edici. E bu sülükümsü şey ne mesela? Kardeş sen nesin sen?
Lan. Alo. Lan ne yapıyorsun? Hayır. Allah bıraktığı yere bak. Kardeşim gider misin? Reis at at, sıkıntı yok ya. Ben onları böyle arada bir dodge'larım yani. Sıkıntı yok. Tamam, buradan kurtulmak istiyorsak başımızı birazcık daha belaya bulaştırmamız lazım. Şu unuttuğum kalkanımı yapabilir miyim? Ha? Şu. Şu yani. Tamam, bunları bir keselim. Bunlar sürekli gelecek biliyorum. Bir yerde şu küçük güneş partikülünü bulursam ineklerin içerisinden. Ondan sonrası daha kolay. Oğlum bu ne? Hayır. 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 Oğlum. Bu sonsuz mu? İyi ki açık alandayım şu an bu arada. Böyle altıma bir şeyler koysam. Bloğum da çok az yani. Aha. Oğlum orada böyle embriyo gibi çok çirkin bir şey var. Büyük ihtimal o yapıyor onu. Bak tam orada. Bir dakika, şurada bir tane portal görmüştüm. Tam suyun öbür karşısında. Hayır. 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 Portal nerede? Portal nerede? Portal nerede? Portal nerede? Portala girmem lazım. Portala girmem lazım. Galiba portalı kaçırdım şu an. Hayır, portal nerede? Buradaydı. Aa, bir dakika. O çirkin garip yaratık gitti galiba. Aa bak orada ta. Oğlum sen ne kadar çirkin bir şeysin öyle ya. Sen nasıl çirkin bir şeysin öyle. Ama kabul etmem lazım şimdi. Ee, direkt olarak o yaratığın giremeyeceği için. Aha şu portaldı. Az önce açılmamıştı. İlginç geldi şimdi. Çok mantıklı yapmadım ama. Yani portala girecektim. Öbür e, dünyaya girecektim. Öbür dünyadan da beni bulamayacaktı. Bu arada sanki oradan geri geliyor. Oo. Orada parazitlerle savaşıyor bir yandan. Ve ayrıca bizim parazitler burada daha fazla var. Hiç bulaşmak istemiyorum. Başladık işte. Aynen. Aha, bir S C P alanı daha. Bu arada sadece bir şey merak ediyorum. Bu çıkabiliyor mu? Tamam. Ağlayan melekler hiçbir şekilde bu alanlara çıkamıyor. O zaman ben burada güvende miyim? Burası benim güvenli alanım mı? Ayrıca evet. Bir kere vurduğum zaman o bana...
Lan. O beni sakat mı bıraktı bu? O ben ne yaşıyorum bu oyunda? Hayır hayır. Bir dakika. Hayır hayır. Fener fener açık kalsın. Kömür ihtiyacım var. Çünkü öbür yaratık beni avlayacak yoksa. Şöyle bir aydınlatıyorum buraları. Ama tek sıkıntı ben neden sakat kaldım böyle böyle gidiyorum. O adam büyük ihtimal beni tutarken burayı yanlışlıkla soktu. Ve benim boyum yanlışlıkla bu şekilde kaldı. Bunu büyük ihtimal yatakta uyuyarak falan yapabileceğim bir şeyler yapabileceğim ama çok da sanmıyorum. Ayrıca S C P'nin şu verdiği flash var ya, o kadar işe yaradı ki. En azından benim yapmak istediğim şey buydu. Yer altına bir sığınak yapmaktı. O sığınak da artık yani dolaylı yoldan olmuş oldu. Şimdi bam dönüştü. Güzel. Ya! Evet, buraları kapamam lazım. <laughs> Of. Oğlum en başında olurken şimdi neden olmuyor? Ben aşırı mı şanslıydım acaba? Hah tamam, dört tane bu sefer. Ya ben daha ne kadar hayatta böyle ucu ucuna kalabilirim ya. Ay böyle verimli bir sadakam varmış herhalde. Sürekli bam bir kalp. Bam yarım kalp. Sürekli ama yani. Artık o kadar alıştım ki bu alışmamam gereken boktan bir durum. Burada biliyorsunuz bir güneş parçası var ve belli bir süreliğine sınırsız gece karanlığını gündüz yapıyor. Anca dönüşmüş ineklerden çıktığı için de burada onu çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü bizim için gayet önemli bir kaçış aracı olacak. Aha! Sonunda oğlum. <laughs> Sonunda yani. Eğer oyunun başında bu şey benim şansıma denk gelmeseydi büyük ihtimal ben bunun varlığını bile bilmeyecektim. Şu an varlığını bildiğim halde zaten zorluk çekiyorum. Sadece şu, şuraya bakmanızı <laughs> istiyorum. Bu ne? Sadece bu var. on saattir böyleyim. Bu, bu ne abi? Bir tane kullanma zamanı. Tamam, güneşi kullanacağım. Boyum ne kadar böyle olsa da şimdi şu şekilde hızlıca fırın yapmam lazım. Ve çiğ inek etlerimi pişirmem lazım. O kadar fazla etim oldu ki öbür yaratıkları kes dur kes dur kes dur. Ayrıca burası... Aha. Ayrıca burası nasıl bir S C P'nin alanı hiç fikrim yok, o yüzden. <laughs> Ee, bunu biraz sonra bakalım, yemeğimiz falan da olsun. Bu arada şu S C P fenerinin bu kadar hani gerçekten ışık kaynağı olarak kodlandığını düşünmemiştim. Yani şöyle düşünün. Elinizde aslında böyle Star Wars'ta güç olur da böyle nesneleri zihin gücüyle falan güçle kaldırırsınız ya. Onun gibi bir şey işte. Aslında feneri sizin elinize veriyor. Görünmez bir tane de büyük ihtimal meşale ekliyor. O meşaleyi gerçekten yerleştirmişsiniz gibi blok blok gezdiriyor. Hani havada durmuyor yani, normal yere atılmış gibi. O gezince de hem oyunun normalinde hem de Optifine'da bu şekilde ışık veriyor. Ee, ben bundan korktum. Çünkü karanlıkta Guru denen bir tane yaratık bizi yiyeceği zaman hiçbir şey olmadı. Direkt e, Guru seni yiyecek muhabbeti gitti. O kısımda acayip iyiydi. O yüzden hani S C P'nin alanlarına gidip bu ışıktan daha fazla alabilmek için veya daha farklı işime yarayan şeyler bulabilmek için e, burayı bekliyorum işte ama şu şey bir gitsin. Ben hiç yatakta uyumayı denemedim. Hani onu da bir deneyeceğim.
Sadece geceleri uyuyabilirim. Ah! Ah! Aynen anlıyorum abi. Evet, çok çok güzel olmuş bu. Freddy Krueger. Bilmiyorsanız Freddy Krueger'ın kim olduğunu anlatacağım <laughs> birazdan ama çok sinir bozucu. Ölür müsün? Freddy Krueger kabuslarınıza giren, sizi kabuslarınızda öldüren ve kabuslarınızda öldürdükten sonra gerçek hayatta da ölmüş <laughs> saydırtan bir varlık. Oyuna tekrar kapatıp açıp girersem düzelir mi bu şey? Uyumaya gerek yok bence. Evet. Gündüz etkisi de gitti. Tamam, bunlar burada pişsin. Zaten yirmi beş et gayet yeterli olur diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, üçüncü seviye kart lazım. Bende üçüncü seviye kart var zaten. Aynı yere açılıyor. Dur dur. Açık kal. Burasının tasarımı bu arada hiç başkalarına benzemiyor. O bu kadar koridoru neden koyarsın ki? Sollu sağlı, ileride başka kapı. Tamam, şu az önceki gözetleme odası gibi miydi? Burası ne oğlum? Tamam, buradan da geliyoruz. Burada kitap var. Alırım. Buradan hiçbir şeye gidiyoruz. Okey. En gereksiz odalarmış buralar. Ama işte tam olarak burada bazı şeyler beni geriyor. Bu kapıların ardında ne var işte? S C P yüz kırk üç neydi oğlum? Bu kapılar bu arada açık. Yani bu demek oluyor ki bu buradan kaçmış. Alo. Siz normal tavuklar mısınız? Hiç emin değilim. Tavuğa benzer ama tavuk olmayan çirkin bir şey mi göreceğim ben? Aa, evet. Burnu çıkan bir şey mi? Bana bakıyor direkt, ruhuma bakıyor çünkü. <laughs> Çok güzelmiş. Sen şimdi tavuk... Aa evet. Dinozorlarda tavuk D N A'sı var diye. Bu modda böyle hani yapılırken güzelce ona düşünülerek yapılmış. Bunlarda tavuk D N A'ları da var. Wow. Bak güzel bilgi yani bu. Hoşuma gitti şimdi. Bunlar zor ölüyormuş ha. Ne kadar vurduğunu bilmiyorum ama bilmek de istemiyorum dostum, tamam mı? Küçük dostum. Sen küçük dinozor musun şimdi? Küçük dinozor musun sen? Allah, <laughs> orada da çok var. Yok. Ama neden bir sunucu odasındasınız sanki? Bu arada belli yerler beyaz, şuradakiler kırmızı. Ama sıkıntı şu. Burada ne var? Aha. Aha.
Geçenki hatamı tekrarlamak istemiyorum. O yüzden izninizle S C P yirminin <laughs> ne olduğunu internetten bakmak isterim. Ee, ben bir ara S C P videoları yapıyordum Adal kanalında, ikinci kanalımda. Deli gibi kanal çalınmadan önce. Ee, öbür Adal kanalında da yine ikinci kanalımda var. Ee, küçük bir kıvılcımla beraber doğu yakasını bildiğin patlamış ve S C P yirmi kaçmış. Büyük ihtimal bütün alan onunla çevrilidir şu an diyor. Direkt kapıyı kapattım. Başkaları da gelmeden içeride arkadaşlarım vardı. Onlar da ölmüş ama risk alamazdım diyor. Yani bu kapının arkasında bayağı boktan rahatsız edici bir şey var. Onun hemfikiriz. Bu da adam yani. Bu arada S C P yirmi şu. Ee, bir küf. Bir mantar. Size yayılıyor. Ha, burada bayağı S C P var bu arada. Baksana S C P beş yüz beş, yirmi. Oğlum ben nereye geldim? Aa. Bak buralar kırılmış. Önceden buralar varmış. Ben girmeyeceğim. Şöyle de kapatacağım burayı. Galiba zehirlendim bile çoktan. Zehir... Bir dakika. S C P yirmi örnekleri sadece hava kilidi vasıtasıyla erişilen biyolojik araştırma bölgesi on ikideki kilitli bir saklama odasında, kilitli bir ekim alanında saklanmalıdır. Muhafaza bölmesi sürekli kilitli tutması gerektiğinden gerekli besinler otomatik robotik sistemler tarafından sağlanmalıdır. Hermetik olarak kapatılan güvenlik kameraları muhafaza odasında kurulur ve güvenliği sağlamak için günlük olarak kontrol edilmelidir. Ee, S C P yirmi insan dahil olmak üzere canlı varlıkların duyu ve davranışlarını değiştirebilen bir mantar organizmasıdır. S C P yirmi örnekleri mikroskop altında olsa dahi doğrudan gözlemi engelleyecek bir etki sergiler. S C P yirmi insan gözüne sadece fotoğraf, video aracılığı ile görünebilir. S C P yirmi bulaştığı insanda bir koloni oluşturduğunda etrafındaki insanları etkileyecek sporlar üretecektir. Etkilenen şahıslar evlerindeki sıcaklık ve nemi arttırarak S C P yirmi için daha makul bir ortam yaratacaklardır. Etkilenen şahıslar ayrıca da sosyalleşmeye çalışacak ve organizmayı yaymak için yakınlarını evlerine çağıracaklardır. Sporlar ve küf kolonileri etkilenen şahıslara görünmez olduğunda, olduğundan doğrudan canlı üzerinde büyüyebilir. Bir evdeki sporlar ve koloniler kritik kon... Evet, kısaca ne bu? Ee, bir mantar. Baya baya rahatsız edici bir mantar. Yayılıyor ve duyularımızla oynuyor. Yani şu an bu duyduğumuz şeyler büyük ihtimal ben öleceğim. <laughs> Galiba öleceğim. O ben ne yaşıyorum şu an? Ses çok fazla... Ah! Oh. Ben çok geril, gerildim şu an.
Evet. Evet. Aa, evet. Hayır. Lütfen. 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 Hayır. Ben galiba evet o mantarı yedim abi.